Akademi kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde fırçalar hakkında bir eğitim videosu oluşturdum sizler için. Genel hatlarıyla fırça kullanımları ve kendi fırçamızı yaparken nelere dikkat etmemiz gerektiği ile ilgili bazı temel ve herkesin bilmesi gereken bilgileri anlatacağım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öncelikle fırça kütüphanesini şurada gördüğünüz fırça ikonundan açıyoruz. Daha sonrasında bu kütüphaneden istediğimiz fırçayı seçtikten sonra tasarımlarımızı şekillendirmeye başlıyoruz. Şimdi fırça simgesine tıkladıktan sonra arkadaşlar sol tarafta gördüğünüz klasörler fırça setlerinizi gösterir. Sağ tarafın altındaki o setlerin içerisinde bulunan fırçaları şu şekilde seçebiliyorsunuz. Mesela sol taraftaki fırça setim soyut diyor. Soyut seçeneğini seçtikten sonra buradaki fırçalardan bir tanesini seçerek gördüğünüz gibi o fırçayı kullanmaya başlayabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi en üst tarafta arkadaşlar şöyle biraz kaydırdığınız zaman kendinize ait bir fırça e, seti oluşturabiliyorsunuz. Yani buraya artı dedikten sonra portre yazıyorum. Yani portre ile ilgili çalışmalarımda ben en çok hangi fırçaları kullanıyorsam oraya bu fırçaları ekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde portre e, klasörünü seçtikten sonra, yani bu setimi seçtikten sonra burada sık kullandığım portre yaparken bütün fırçalarım yer alabiliyor. Bunları tek tek ekleyebiliyoruz. Yine e, istemediğiniz seti silmek istediğinizde şu şekilde üzerine bir defa tıklayarak silebilirsiniz ya da bunu paylaşıp çoğaltabilirsiniz tabii ki, ismini de değiştirebiliyorsunuz. Şimdilik silelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde fırça setlerini kullanmamız, o fırçalara tek tek uğraşıp çizimimizde zaman kaybetmek yerine tek bir klasör üzerinden çok sık kullandığımız, o tasarımımız için gerekli olan bütün fırçalara tek bir set üzerinden ulaşmamıza olanak tanıyor ve bizlere zaman kazandıracaktır. Örneğin favori bir set hazırladığınızda teknik çizim gibi, portre gibi, manzara gibi, yani çok sık hangi fırçaları kullanıyorsanız o çizim tekniğinizde onlar için böyle klasörler, yani setler hazırlayabilirsiniz. Ona göre seçimlerinizi çok daha kolay ve hızlı hale getirirsiniz. Evet, siz de arkadaşlar kendiniz istediğiniz e, spesifik olarak seçeceğiniz fırçaları bu şekilde belli bir set haline getirebilirsiniz ve kolay seçimler yaparak tasarım sürelerinizi hızlandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben şimdi buraya bir klasör oluşturacağım. Mesela şöyle fırçalarım diye bir kendime ait bir set oluşturacağım, örnek veriyorum. Buna zaten ismini verdikten sonra burada bir set açılıyor. Yani bir klasör açılıyor. Peki bu klasöre nasıl istediğimiz fırçaları koyuyoruz? Şimdi onu göstermeye çalışayım sizlere. Çünkü ben ilk başta biraz araştırırken zorlanmıştım. Yani şöyle, mantık şu aslında, buradakini alıp buraya direkt sürüklemek ama normalde gördüğünüz gibi bunu örnek veriyorum tek çizgi fırçasını aldım. Fırçalarım dedim.
Bıraktığım zaman bakın fırçalarıma gelmiyor. Evet arkadaşlar, nasıl yapıyoruz onu da göstereyim size. Tek çizgiyi seçtim, basılı tuttum ve kaydırabiliyorum gördüğünüz gibi. Yukarı doğru çıktım. Devam ediyorum yukarı çıkmaya. Fırçalarım klasörüne geldim. Şimdi fırçalarım klasörünü direkt bırakmıyorum. Biraz üzerine beklediğim zaman bakın fırçalarım klasörüm açılıyor bu şekilde. Buna bıraktığım zamanlarda e, fırçalarım klasörüne direkt tek çizgi olarak e, bir fırçam gelmiş oldu şu an için. E, peki ben neden burada bunu çoğaltarak gönderdim? Çünkü bunu normal şartlarda buradan çoğaltmadan işlem yaptığım zamanlarda tek çizgiyi e, direkt olarak fırçayı gönderiyor ve buradaki asıl e, kendi setin içerisinde kayboluyor. Bu sebepten ötürü burada kaybolmasını istemediğim için e, direkt olarak üzerine basılı tuttum arkadaşlar ve basılı tuttuğum için ve karışıklık olmasın daha sonrasında belki orijinal hallerini kullanmak isterim diye e, onu çoğaltarak e, fırçalarım kısmına kopyasını göndermiş oldum. Burada bir set oluşturmaya başladım. Çoğalt dedim gördüğünüz gibi. Basılı tutuyorum. Aldım. Fırçalarım klasörünün üzerine geliyorum. Direkt bırakmıyorum. Önce bekliyorum. Dosyam açılıyor. Spectra'yı da ekledim. Yani burada setimi bu şekilde yavaş yavaş oluşturarak kendime özel bir set halinde kullanabiliyorum. İstediğim zaman da yine şuradan bir kere tıklayarak sil diyerek bunların hepsini silmiş oluyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Procreate'in hazırlamış olduğu bu setlerden fırçalarınızı seçebileceğiniz gibi siz de fırçalarınızı kendinize göre oluşturabilir, yeni koleksiyonlar, yeni fırçalar yapabilirsiniz. Bunun için iki farklı yöntemle hareket edebilirsiniz. Birincisi, en baştan bir fırça tasarımı yapmak isterseniz yukarıda bulunan artı simgesine tıklayarak gördüğünüz gibi fabrika ayarlarında standart bir fırça e, oluşturma ekranına gelmiş olursunuz. Burada düz çizgi olan bu fırçayı kendinize göre şekillendirmeye başlayabilirsiniz. İkinci bir seçenekte, bunu göstermeden önce onu da göstereyim. Var olan bir fırçayı o fırça üzerinden, mesela şurada şöyle bir retro fırçam var. Bunun üzerine tıklayarak işlem yaparsam bu sefer bu var olan fırçanın üzerinden, yani mevcut e, Procreate'in kendi fırçasının üzerinden şekillendirmelerimi değiştirebilirim. Yani buradaki ayarları değiştirerek mevcut fırçanın ayarlarını değiştirmeye başlayabilirim. Şimdilik vazgeç diyorum. Evet, bunları yaparken özellikle mevcut bir fırçayı değiştirmek istediğiniz zamanlarda sizlere uyarmam gereken bir nokta. Eğer orijinal halini bozmaktan korkuyorsanız öncelikle bu fırçanın bir kopyasını oluşturmanızı öneriyorum. Fırçayı hemen sola kaydırdığımda çoğalt seçeneğine basıyorum. Hemen üstte bir tane sürme bir diye bakın çoğaltılmış kopyası çıktı. Üzerine basıyorum.
Evet, burada istediğiniz kadar batırabilme, hata yapabilme, yani bunlar tamamen e, özgürce deneysel olarak işlemlerimize daha rahat çalışabilmemize olanak tanıyacaktır. Bu yüzden mutlaka Procreate'in bir fırçası üzerinden işlem yapıyorsanız arkadaşlar, öncelikli olarak mutlaka ama mutlaka onun bir çoğaltarak kopyasını oluşturun. Evet arkadaşlar, bir de e, yine de yöntemini göstermek isterim. Diyelim ki kopyalamayı unuttunuz. Çoğaltmadan bir e, tasarım yaptınız. Mesela açtık böyle. Saçmalıyorum şu an, bütün hepsini kafama göre değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi yani çok farklı bir hale getirdim. Şurada hatta gözükmemeye bile başladı. Yani bunu şu şekilde kaydırıp sıfırla dediğinizde fırça yine Procreate'in eski haline getiriyor. Hani şu an için aslında bunu kullanmanızda da bir zarar yok. Direkt bu fırça üzerinden de yapabilirsiniz. Ama ben hani orijinal hallerini tekrar hatırlamak zor olabiliyor. O hani yaptığınız işlem o şekilde kalabiliyor, unutabiliyorsunuz şeklinde bu konuda sizlere uyarmak istedim. En azından kopyalar üzerinde daha deneysel, daha kendinizi geliştirecek çalışmalar yapabilirsiniz. Paylaş seçeneğinde de arkadaşlar kendi fırça koleksiyonlarınızı dışarı aktarabilir dosyalar halinde. Çok güzel diyelim ki bir fırça yaptınız ve bu fırçayı arkadaşlarınızla paylaşmak istiyorsunuz. Yine aynı şekilde paylaş diyerek bunu ilgili arkadaşlarınızla ya da çevrenizle, hatta daha ticari yönlerle paylaşabilen sistemler bulunuyor. Bunları da yine bu şekilde fırçalarınızı paylaşmaya başlayabilirsiniz. Hatta bu konu hakkında şunu söylemek isterim. Fırçalarımızla yaptığımız tasarımlar ne kadar sanatsalsa e, bu fırçaları oluşturmak da aslında bir sanat eseri gibi bir durum oluyor. Çünkü baya baya hani kendinizi sanat oluşturabileceğiniz bir fırça yaratıyorsunuz ve bu fırça da sizin aslında eşsiz bir parçanız olmaya başlıyor. Hatta çoğu e, yabancı ülkede bu fırçaları koleksiyon halinde satanlar belli ücretlerde, düşük ya da pahalı süreçlerde hani mesela kendi setlerini satan e, kişiler var. Bu da tabii bambaşka bir e, Procreate'in gelir kapısı olarak sizlere söyleyebilirim. Yani sadece fırça tasarlayarak bile, fırça setlerinizi satarak bile e, bununla ilgili birçok alanda gelir elde edebilirsiniz. Tabii bu fırça setleri aynı zamanda çok fazla ücretsiz olarak da bulunabilen setler. Hani bunu e, bu işe başlamadan önce birçok seçenek arasında gerçekten yaratıcı ve iddialı fırçalar üretmeniz gerekiyor. Bunları da açıkça belirtmek isterim. Siz de ilgi alanınızda ise kendi fırça setlerinizi, koleksiyonlarınızı yapabilirsiniz. Bir de arkadaşlar bu tarz işlemlerde e, kendi fırçalarınızı ve zamanla gelişmenizi görmek için ben yine şöyle bir klasör oluşturmanızı öneririm. Örnek veriyorum. Atölye diyelim. Bu atölyeye sadece kendi oluşturduğunuz fırçaları atın. Yani bunu kullansanız da kullanmasanız ya da farklı setlerde kullansanız bile atölyede kendi oluşturduğunuz setleriniz kalsın. Yani baştan oluşturduğunuz fırçalar olabilir, e, değiştirdiğiniz fırçalar olabilir. Yani bu size aslında e, birazcık hem gelişim alanınızı gösteren bir süreç olacaktır. Yani ben bu fırçayı bu şekilde yapmışım, bunu şöyle tasarlamışım gibi tüm tasarladığınız fırçaları bir e, klasör altında toplamanızı olanak tanıyacaktır.
Bunu her zaman öneririm. Onun dışında yine paylaşmak istediğiniz setlerle ilgili süreçler olduğunda daha sonrasında tek tek fırça aramaya çalışmazsınız. Belirtmiş olduğum gibi kendi fırçalarınızı atölyem şeklinde ya da benim fırçalarım şeklinde, tasarımlarım şeklinde birçok klasörde kendinize göre kişiselleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle kendi tasarımımızı yaparken sıfırdan başlamak için artı butonuna basacağımızı ya da e, Procreate'in herhangi bir fırçasını değiştireceğimiz zaman da üstüne bir kere tıklamamız gerektiğini belirttim. Şimdi atölye kısmına gelelim. Biraz kendi fırçamızı nasıl oluşturmamız gerektiğiyle ilgili de e, bazı temel bilgileri iletmek isterim. Evet, fırça oluştururken arkadaşlar en önemli unsurların başında aslında biçim ve tanecik yazan şurada gördüğünüz bu iki seçenek gelecektir. Aslında ben size bunları kısaca belirtmek isterim. E, fırça oluşturmanız, yani baştan bir fırça yarattığımız, baştan bir fırça tasarladığımız için yani en çok fırçanızı etkileyecek alanlardan bir tanesi bu biçim ve tanecik olan kısımdır. Biçim bir fırçayı bir defa şu şekilde nokta koyar gibi düşünün. Koyduğunuzda ekran üzerinde bırakacağı izdir. Gördüğünüz gibi birkaç tane noktasal şekil yaptım. Yani gördüğünüz gibi biçimi neymiş? Gördüğünüz daireymiş. Yani ben biçimi değiştirdiğim zaman buraya koyduğum nokta seçeneği, yani ilk dokunuşum bana biçimi, yani buradaki gördüğünüz şekli sunar. O yüzden biçim gerçekten bir fırça şekillendirmeye başlarken en önemli unsurlardan bir tanesi. Yine noktayı koyduktan sonraki devamlılıkta da aynı noktalardan aslında çok sık yan yana yaparak yani bildiğimiz klasik çizgiyi oluşturuyor. E bunu biçime göre, yani orada gördüğünüz şu yuvarlak şekle göre oluşturmaya başlıyor. Evet, çizim kağıdını şuradan temizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yine üç parmakta işe yarıyor. Onu da belirtmek isterim silme aşamalarınızda. Evet, biçim seçeneğimiz arkadaşlar fırçanın dokunması ve kayması sürecinde çıkabilecek şekli ifade ediyor bizlere. Tanecik ise, hemen taneciğe de gelelim. E, tanecik ise arkadaşlar şöyle fırçamızda çizdiğimiz çizginin üzerinde bulunan dokuyu aslında belirliyor. Bunun şeffaf olup olmaması, kumlu olup olmaması, örnek veriyorum tabii bunlar için. Birçok e, farklı dokusal bir e, tasarım oluşturabiliriz. Dokusunu değiştirdiğim için çizgilerin üstündeki kısımda ahşap görünümü elde etmeye başladım. E, bu tanecik de e, tahmin edersiniz ki fırça oluşturmanın en önemli ikinci unsurlarından bir tanesi oluyor. Yine biçimde de arkadaşlar, şurayı yine temizleyelim. Düzenlediğinizde buradaki bu daire biçimini düzenleyebiliyorsunuz. Yine içeri aktar dediğinizde tabii bunu siz daha öncesinden hazırlamış olduğunuz bir şekilde ya da e, işleme göre yapabilirsiniz ama ben direkt kaynak kütüphanesi üzerinden göstereceğim daha kolay olması için. Burada zaten birçok e, gördüğünüz gibi hem biçimle ilgili hem de tanecikle ilgili kaynaklar bulunuyor. Örnek veriyorum flower, yani çiçek dediğim bir biçim istiyorum ben. Bitti dediğim zamanlarda. Şimdi burada ekrandaki görüntü değişti. Bunu hemen silip tek nokta halinde göstereceğim sizlere. Bakın tek noktayı koyduğum zaman artık flower, yani çiçek e, simgesi tasarımında bana ilk dokunuşumu veriyor. Tabii dokunduğum zaman tahmin edersiniz ki kaydırdığım alanlarda da yine arda arda gelen çiçek desenlerinin sıralanması ile ilgili bir çizgi oluşturuyor. Yani bu da bu şekilde fırçamın ilk oluşturma aşamasında bana neler katabileceğini, nasıl değiştirebileceğimi sizlere de bir fikir sahibi yapmaya başlamıştır umarım. Yani fırçanızı oluştururken arkadaşlar temel olarak özellikle biçim ve tanecikte asıl fırçanızın sizlere bırakmak istediği o çizgiyi, o efekti, o dokuyu burada düşünerek ilk başta bu iki seçenekten başlamanızı ben her zaman için öneriyorum. Bunları başladıktan sonra, yani kendi fırçanızı oluşturduktan sonra da diğer işlem menülerinden daha detaylı fırçanızı geliştirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan biçim düzenleyicide biliyorsunuz şeklimizi seçtik biraz önce, ilk noktayı belirliyor dedik. Evet, burada şöyle bir püf nokta da vermek isterim sizlere arkadaşlar. Bu ekrandayken biçim düzenleyicide mesela yuvarlak hard brush'ımız seçili durumda. Ben iki parmağımla bir defa dokunursam bu renkleri tersine çeviriyor. Yani siyah alanları beyaza, beyaz alanları siyah çeviriyor. Bitti dediğimde ise bakın gördüğünüz gibi buradaki şekil bile değişti. Neden değişti? Ben bunu hatta şuradaki siyahtan göstereyim ya da beyazdan göstereyim, daha görüntülü açık olsun. Yani şu an benim fırçam aslında yuvarlak değil, şu çerçevenin içindeki yuvarlak olarak gözükmeye başladı. Hatta çizimlerimde de daha kare gibi bir görüntü almaya başladım. E, bunda tabii e, ara ara biçim seçerken düzenlemelerde e, ters efektler kullanılabiliyor. Bu da aklınıza bulunsun diye özellikle göstermek istedim. Buradaki durum şu oluyor. Burada gördüğünüz siyah kısım aslında bir siyah e, boya izi değil. Bu transparan olan kısım. Burası e, boyamızın gözüktüğü şeklin transparan olmayan kısmı oluyor. E, siz bunu tersine çevirdiğinizde içi boş, e, dışarısı mürekkep olan bir yuvarlak şekline ulaşmış oluyorsunuz. Yani bunu da e, aklınıza bulunsun diye mutlaka hatırlatmak isterim. Darbe doğrultusu seçeneğine girerek fırça kaydırma işleminizde arkadaşlar iki nokta arasındaki aralıkları seçebiliyorsunuz. Burada zaten aralık olarak yazıyor isimde gördüğünüz gibi. Mesela ben buradan bir çizgi çizdim. Evet, ben şimdi arkadaşlar buradaki aralık sayısını ne kadar yükseltirsem, yani iki nokta arasındaki aralık ne kadar uzaklaşsın dersem gördüğünüz gibi çizgi halinden çok noktasal bir tasarım haline gelir. Yani benim artık çizdiğim süreç doğrusal bile olsa, çizgi bile olsa nokta nokta şeklinde o aralıklarda gelmeye başlar. Hatta şöyle temizleyerek daha düzgün çizmeye çalışayım. Bakın. Bir de aralıkları biraz daha kapatıyorum, kapatıyorum. Gördüğünüz gibi yani aralık sizin iki nokta arasındaki o aralıkları belirlediği için çizgisel işlemlerinizde size ona göre bir line, yani bir çizgi oluşturma olanağı tanıyacaktır. Şimdi aralıkları biraz açtıktan sonra bir de titreşim göstermek isterim. Titreşim de arkadaşlar bu noktaların daha doğrusal değil de daha dağınık bir şekilde yayılmasına olanak tanıyor. Yine ben çizim kağıdını temizleyerek baştan göstereyim daha kafa karışıklığı olmaması açısından. Mesela dümdüz aşağı doğru bir çizgi çizmek istediğimde titreşim yüksek olduğu için bakın bana dümdüz sıralayan bir işlem olmuyor. Ama ben titreşimi azalttığımda Hepsini aynı hizaya sokmaya çalışıyor benim için. Yani bu titreşimde iki noktanın ard arda gelirken hangi hizada geleceğini gösteriyor. Titreşimi ne kadar fazla yaparsanız o kadar dağınık bir şekilde, e, karşınıza bir fırça tasarımı çıkmaya başlayacaktır. Bunu azalttıktan sonra yine bir aşağıda azalma menüsü var. Azalma menüsünde de şöyle bir bilgi iletebilirim. İlk çizdiğiniz noktadan sonraya doğru gittiğinizde ne kadar azalmayı fazla yaparsanız o kadar alttaki seçeneklerin, yani çizgilerinizin gözükmemediğini görüntüleyeceksiniz. Bunu aralığı da kapatarak yapayım. Hatta azalmayı da biraz kapatalım. Şöyle baştan gösterelim. Şimdi çizdim. İlk noktam burası, son noktam burası. Ben azalmayı arttırdıkça bu son noktamda, e, gözülme, gözükmeme, yani azalmaya başlayacak buradaki çizgimin belirginlik hali. Bakın gördüğünüz gibi. Yani tek bir çizgi çizdiğimde aslında ben buradan buraya kadar çiziyorum. Fakat bana gösterdiği azalmadan dolayı daha kısa çizgiler oluşturmama sebep oluyor azalma seçeneği. Mesela bunu kapattığımda nereye kadar çizdiğimi daha net görüntülemiş olacaksınız. Evet, gelelim dengelemeye. Dengelemede adı üstü daha dengeli çizimler yapmamıza olanak tanıyan bir fırça stüdyosu aracıdır. Örnek veriyorum, ben şu an şöyle bir seçenek oluşturdum. Yani zaten çok, e, önemsemeden oluşturuyorum şu an eğitim dersinde olduğumuz için. E, miktarı ne kadar fazlalaştırırsam arkadaşlar çizgilerimi o kadar sağa sola sapma olayından, yani, e, bu hareketliliğinden uzaklaştırıyor. Hatta gördüğünüz gibi ben yeni bir çizim yapmaya çalışırken de, e, düz çizgi dışında diğer çizgileri çizmem beni zorluyor. Mesela düz çizgi çizmek çok kolay olur çünkü dengelemeyi en yüksek seviyede tutuyorum. Fakat ben, e, düz değil de şöyle bir S şeklinde çizgi çizdiğimde yine bana düze yakın bir çizgi veriyor. Çünkü aşırı dengeliyor, aşırı müdahale ediyor şu an sistem. Şimdi ben bunu biraz daha kapattığımda gördüğünüz gibi S harfi şeklinde daha, e, kıvrımlı çizgiler elde edebiliyorum. E, buradaki dengelemede aslında, e, müdahalesi biraz daha yüksektir. Bunu özellikle, e, fırçanızın amacına göre belirleyebilirsiniz. Mesela belli ölçüde beni dengelemesi, e, belki çok işime yarayabilir ama fazla dengelemesi benim yapacağım tasarımı bozabiliyor. Bu da, e, ka-, fırçanızı oluştururken göz önünde bulundurmanız gereken bir işlem. Evet arkadaşlar, hareket filtreleme dediğimiz kısımda yine aynı şekilde büyük ölçüde benim çizgilerimin hareketini filtreliyor. Örnek veriyorum, ben düz çizgi çizerken sağa sola kaymama engel oluyor çünkü maksimum seviyedeyim şu an. Fakat çizgimi bitirdiğim noktadan itibaren hareket yapmama olanak tanıyor. Örnek veriyorum. Düz çizgi çizdim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde sağa sola kaymadı. Çok rahat çizmeme izin verdi. Tam bu noktadan, yani bıraktığım noktadan bana hareket imkanı veriyor. Şu an maksimum seviyede.
Şimdi aşağı kadar indirdim. Şu an aşağıdan bana yukarıya çıkmama olanak tanıyacaktır. Ama ben buradan direkt hızlı bir işlem yaptığımda gördüğünüz gibi noktayı koyana kadar, yani şuradaki, e, aşamayı bana vermeyerek şuradan vermeye çalıştı. Tabi bu çizim kağıdı olduğu için eski kısımları siliyor ama anlamanız açısından yeterli olacaktır. Yani şöyle göstereyim ben size, bir de miktarı azaltarak göstereyim tekrar. Şunu yapmak istiyorum. E, benim noktamın birincisi bu, ikincisi bu. Yani buradaki hareketi kısıtlamamış oluyor. Ama ben bu hareketi filtrelediğim zaman bu aradaki hareketi filtreliyor. Neden filtreliyor? Buradaki amaç zaten, e, hareketi filtreleyerek benim hatalarımı engellemek. Yani bu işlemi yapmam için burada durmam, ikinci bir nokta oluşturmam, bu noktadan itibaren aşağı kaymamı, e, olanak tanıyacaktır. Bunu da ona göre kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, taneciye kadar olan kısımlar zaten fırçanızın ana hatlarını belirtiyor. Bundan sonraki, e, tüm seçeneklerde mesela işleniyor, ıslak seti, renk dinamikleri, dinamikler, tanecinin altındaki kısımlarda çok daha detaylı işlemlerdir. Artık onu kendi ihtiyacınıza göre, zevkinize göre, renk tasarımlarınıza ve dinamiklerinize göre fırçanızı şekillendirerek işlem yapabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, işleniyor kısmında, e, size karışım modlarını anlatmıştım. Bakın burada doğrusal yanıt seçtim biraz önce. Yani, e, fırçanın efektlerinde bile bir değişiklik, e, transparanlık ya da, e, karartma, aydınlatma, parlatma gibi birçok seçenek gözüküyor. Çok ayrıntılı bir konu. O yüzden bunların hepsini, e, temel eğitim dersinde işleyip daha çok, e, kafa karışıklığı oluşturmak istemiyorum. Sadece hani fırça nereden yapılır, temel olarak neler fırçanızın şeklini belirler, onları öğrenmeniz yeterli olacaktır. Daha sonrasında sizler de deneme yanılma yöntemleriyle dinamikler, işte renk dinamikleri, ıslak setler gibi, e, tüm işlemlerinizde, e, fırçalarınızı geliştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, fırça hakkında kısmına geldiğinizde hazırlayan kısmına isminizi yazabilir. Şuraya fotoğrafınızı koyabilirsiniz. Ee, daha sonrasında buraya imzanızı dahi atıp ondan sonra bitti diyerek kendi fırçanızı bu şekilde oluşturmuş olabilirsiniz. Bakın böyle deneme yanılma yöntemiyle bir fırça oluşturmuş olduk. Evet arkadaşlar, temel fırça eğitiminde bu dersimizde bitirmiş olduk sizlerle. Şöyle gülücüğümüzü de koyalım. Ee, bu dersten sonra artık daha ileri seviye dersler, daha orta seviye dersler, hani çünkü temel eğitim serimiz artık hemen hemen bitti sayılır. Ee, yine aklıma gelen bir şey olursa bu oynatma listesine ekstra temel bilgilerden eklerim. Ama yeni başlayan için iyi bir rehber olduğunu düşünüyorum. Bir de birlikte çizelim şeklinde çizimlerimizde nasıl karakter yaparız, nasıl manzaralar oluştururuz, hangi efektleri kullanırız gibi daha artık pratik üzerinde videolarla birlikte çizimlerimizi ilerletmeye çalışırız arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olup, e, beni desteklerseniz çok sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.